Komutan Miyav göreve başlamak üzere. Çok uzaktaki bir gezegeni keşfetme zamanı.
Sorun yok Pijabot. Bu sadece oynadığı bir oyun.
Ayda acil bir durum varmış. Hızla oraya gitmemiz gerekiyor.
Kedi tayfası havalanmaya hazırlanın.
Ay Kalesi'nde bir sorun varsa dikkatli olmalıyız.
Evet, bu kulağa süper korkunç geliyor.
Muhteşem. Menzilde gök taşları var.
Aa!
Gök taşlarının mini gezegenler olduğunu biliyor muydunuz? Bunu oyundan öğrendim.
Kedi çocuk, dikkatin görevde olsun.
Belki bir gün benim hakkımda da oyun yaparlar.
Ay Kalesi iyice çığırından çıktı. Nerede kaldınız?
Şu an yoldayız hanımefendi.
Ne? Motsuki çok korkuyor. Aa! Hey! İmdat! Hayır! Motsuki! Onu aldı. Buraya gelmelisiniz hemen.
Kale ne yapıyor öyle?
Emin değilim ama bu benim sıradaki büyük keşfim olabilir.
Aa! Nerede kaldınız? Ay kalem beni dışarı attı ve Motsuki'mi bulamıyorum. Ah, Motsuki kristalleşti ya da kaleleşti falan bilmiyorum.
Sakın korkma, Komutan Miyav artık burada. Bakalım Süper Ay Kedisi hızıyla nasıl baş edecek?
Kedi çocuk bekle.
Uhu, evet.
Gerçekten çıldırmış gibi.
Ve soru da şu, neden?
Zavallı karargah.
Pijabot, neredesin? Ha? <laughs> İyi misin ufaklık?
Evet biliyorum. Romeo dışarıda. Bilgisayardan bir kontrol edelim. Aa.
Romeo devasa uçan fabrikasında bir şey üstünde mi çalışıyor?
Ona karşı olanlar da ben, sen ve bir de...
Evet, baykuş kızı olan pek de hoşuna gitmeyecek.
Ah. Ay kızı. Ah, kristaller. Ha?
Yaşasın, motorlar çalışıyor. Aferin sana Pijabot.
Bir şey daha yapabilir misin? Uçan fabrikaya gitmek istiyorsak eğer kanatlara ihtiyacımız olacak.
Evet, baykuş kız gibi olmayacaktır.
Canını sıkma ufaklık, biz hallederiz.
Yardım mı? Bunu hiç sanmıyorum. Bütün ay kristallerimi kaybettim. Ay kalem çöktü ve küçük kardeşim yine güveye dönüştü.
Ay kızı, dün gece için üzgünüz. Gerçekten denedik.
İşi batıran kuş beyinliydi. Aa, hem nerede o?
Çok uzun hikaye. O gelemiyor.
Mantıklı. Tamam, hadi yapalım. Ama yönetim bende. Ve ikinci yönetim de Motsuki'de. İlk olmaz. İkincisin. İkincisin.
Aa!
Olamaz.
Uçan bot saldırısı!
Sakin ol Nova. Sadece deneyelim. Ha?
Merhaba Newton.
Merhaba Newton.
Yaşasın Newton.
Ah, merhaba çocuklar. Ah, konsantrasyonum bozuldu. Oh, merhaba küçük robot.
Onun adı Pijabot. Biz seninleyken şehre göz kulak olacak. Bazen yalnız çalışmayı dert etmez.
Evet, yalnızlık iyidir.
Yani güçlerin asteroidlerden mi geliyor?
Bekle, özel güçlerin neler peki?
Bu çok karmaşık.
Pekala, açıklaman sonraya kalsın. Uzay kayalarını ben de çevirebilir miyim? Hemen şimdi.
Evet, elbette. Benim değiller. Sadece çalışıyorum.
<laughs>
Gidelim.
Yaşasın!
Evet, hadi.
Gidelim.
Süper kedi hızı.
Oh, dikkat et. Dikkatli ol.
Peki ya şunu yaparsam? Ha? Parlıyor mu? Bunu nasıl yapıyorlar?
Hey!
Kedi bıyıkları aşkına.
Şaşkın kertenkele.
Aa.
Süzülen tüyler.
Ah. Uzayı sessizken seviyorum.
Şu uzay çocuğu geri dönmüş ve tabii pijalarda. Bunu uzay çocuğu istedi. Uzay çocuğu onlarla pek mutlu değil gibi. Ha, onu kim suçlayabilir? Pekala, işte planım.
Harika. <laughs> Aa!
Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Durun.
Vay canına. Onlara göz kulak olmayı gerçekten iyi biliyorsun.
Bundan sonrası bende.
Onu nasıl yaptın? Gösterir misin?
Bir daha yapar mısın? Tekrar.
Rahat ol Kevin. Seni içeri atacağız ve...
Gelin bakalım kurt çocuklar.
Ananaslarımızı sizinle paylaşırız. Çalmanıza gerek yok ki.
Hepsini istiyoruz. Aç şu duvarı.
Hı! Ah! Benim.
<laughs>
<laughs> Uzaktayım ve buradayım. Beni yakalayamazsın. Ben maymunguyum.
Şehre hoş geldin komik maymun. Hadi bizimle gel.
Kedi çocuk, iyi misin?
O maymun nerede?
En azından kurt çocuklar ananasları alamadı.
Geri gelecekler. Hadi ananasları kedi arabasına koyup bu gece karargahta tutalım.
Sırada ne var? Buldum.
Ananasları kedi arabasına koyup bu gece karargahta tutalım.
<laughs>
Kedi kanadını açalım. Ananaslar geliyor.
Kedi çocuk, ileride kurt tuzağı var.
<gasps> Ne yapacağım peki?
Sola dön, sağa dön. Süzülen tüyler. Sanırım bir kedicik görüyorum.
Aa! Aa, aa. Şimdi ben seni...
<laughs> Maymunlandın. Hadi şu ananasları alın.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Wow! Biz iyiyiz.
Hey! Ah şu maymun. Ah şu maymun.
<laughs> Sadece bazen komik oluyor dedim.
Ya kurt çocuklar bundan diğer kötülere söz ederse?
Bu benim hatam değil.
Onu sen kurtarmıştın.
Bunu kazayla
Kuş tüyü aşkına. Çok geç kaldık. Bakalım çizgi roman hırsızları ortalıkta mı? Baykuş gözü.
Yeniden çizin ve beni güçlü gösterin.
Bu taraftan.
Süper kertenkele kasları. Çizgi romanlar ait oldukları yere dönüyor.
Durdurun onları.
Sürünen yılanlar.
Horus adına. Süzülebiliyorlar mı? Bırakın şu pijamalı çocukları.
Ah. <laughs> En azından çizgi romanları aldık.
Gelin Firavun Linolar. Süzülme sihrinizi efendinizde kullanın. Hizmetkarlarım, kudretim, Ra'nın asası. Sessizlik. Siz amacınıza ulaştınız. Şimdi kralınızın daha büyük planları var. Elveda. Ve tabii yeni yaratımıma da merhaba. Kayalar, taşlar, çakıllar, bana gelin.
Hadi dağılıp şehri arayalım.
Evet.
Ha, ben buradan gideyim.
O jetin her bir yanında benim adım yazıyor. Siz pijaların dikkatini dağıtın. Armo şapşalı da ben hallederim.
Aa. Hey Ninjalinolar, neyin peşinde o? Aa, vıcık çok sinir bozucu.
Ağır olun bakalım Ninjalinolar.
Gece ninjası nerede?
Ha?
Hey, buraya geri dönün.
Boom! Armadillo geldi. Bildiriyorum. Siz ninjaları buldunuz mu? Tamam.
Bulmaz mıyım? Beni vıcığa hapsettiler.
Bizi de öyle. Yapışkan vıcık ağına yakalandı. Sen neredesin Armadillo?
Hala gece ninjasını arıyorum. Uçarak gelmeme ne dersiniz?
Uçmak falan yok. Gel de bizi kurtar.
Pekala.
Ha ha! Uçmak falan yok. Sen jeti uçuramazsın.
Uçuracağım. Bekle de gör. Ah! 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 Bu kadar yetti artık. Baksana pijama. Jeti nasıl aktifleştirebilirim? Şu düğmeye mi basmayacağım? <laughs> Vay canına.
Bir bakalım. Ninja partileri, ninja piknikleri, ah, ninja güçleri. <gasps> Yapışkan vıcık. Gece ninjası.
Ha?
Pekala Ninjalinolar, yaramazlık içermeyen beceriler için hazır mısınız? Güzel. Öncelikle sirk becerileri. Au! Güzel ve yavaşça. Aferin. Şimdi sen dene. Vay canına, bu inanılmaz. Gördün mü? Bu çocuklarda harika potansiyel var.
Bu heykele sahip olan her kimse diğer ninjaların gücünü elde edebilmektedir. Süzülen tüyler aşkına. Gece ninjası Ninjalinoların güçlerini çalmış.
Hey! O kitabı hemen bırak.
Aferin size çocuklar. Çok zarifsiniz.
Pek de zarif değiller. Yeni şeyler açık değiller kertenkele.
Sadece ninja olmak kadar sevdikleri başka bir aktivite bulmalıyız. Pekala, yogaya ne dersiniz?
Yuhuu!
Ninjalinoların güçlerini çaldın. Berbat hissetmen gerekir.
Hayır, açıkçası harikulade hissediyorum. Artık çok kuvvetliyim. Ha ha ha! Ya ya! Ha ha ha! Evet. Şimdi tapınağımdan çık lütfen.
Hayır. Ah, iyi haber, pija hatıralarım geri geldi. Ama güçlerimse pek sayılmaz. Süper baykuş tüyleri! Of! Ayrıca uçamıyorum da.
Ben de kendimi biraz sersemlemiş gibi hissediyorum.
Ben de öyle. Romeo güçlerimizin tamamını almaya yaklaşmış olmalı.
Yani harcayacak zaman yok. Kahraman olma zamanı.
Evet. Hadi yapalım. Süper kedi hızı. Ve kedi kandırmacası. Vay be, bu yeni kedi arabası muhteşemmiş.
Kertenkele aksiyonuna bayılıyorum.
Bu uçan botları oyalayacağız baykuş kız. Görev sende.
Hazır mısın?
Ne? Ha! Aa, merhaba ya da elveda mı demeliyim?
Oh!
Wow!
Bu pija kristali. Dur da seni çıkarayım.
İşte ben çay partisi diye buna derim.
Vay be, müthiş uçuştu.
Aa, fazlası bile var.
Döne döne uzay boşluğunda gidişimizi durdurdun. Başka ne için bundan daha iyi uçarsın ki?
Ay kızına ders vermek için. Ve çay takımını geri almak için tabii. Kedi çocuk, kontrolü al ve ay kızının dikkatini dağıt. Ben arkadan içeri gireceğim.
Cık cık pijamaskeliler sizi. Bu benim partim. Kız kardeşim, hadi beni şarj et. <laughs> Onları davet ettiğimi mi sandın? Uyuz kedi, şapşal kertenkele ve...
Sürpriz!
Ha? Hey! Ha?
Çay servis edildi.
Çok teşekkür ederim.
Bu uçuş hareketi nasıl bakalım?
Ben şunu yeğlerim. İşte hindi çevirme. <laughs>
Baykuş kız.
Aa, en azından çay takımını kurtardık.
Gelin, hadi o çay takımına ait olduğu yere geri götürelim.
Çay takımı, may takımı. Eğlenceliydi. Parti oyunları için kaleye gidelim mi? Tabii küçük kardeşim. Ne? Hey! Robot dur dedim.
Romeo sen dur. Planlar, numaralar. Artık hepsinin sonu geldi.
Ve şu yaramaz fabrikayı da durdurabilmem mümkün mü?
Wow! Bizi yavaşlatmak için onu kullanıyor. Daha çok tipik Romeo hareketi.
Oo, ben yapmıyorum.
O zaman daha çok tipik kedi çocuk zamanı. Süper kedi hızı.
Süper kedi çizgileri.
Oo!
Yakaladım.
Pekala Romeo, itiraf et hadi.
Ben mi? İtiraf edecek şeyleri olan kişi robot. Seni bekliyorum.
Efendim aslında...
Tahmin edeyim. Bir robot isyanı mı planlıyordun? Gökyüzünü ele geçirmeyi mi? Veya tüm dünyayı mı? Ya da belki sen...
Aslında özel bir sürpriz planlıyordum sizin için.
Ha?
Uçan bot parti ışıkları ve süslü bulutlar olsun istedim. Ama uçan fabrikanın parti ayarlarını bir türlü bulamadım.
Oo.
Sonra da yere inerek size bunu yaptım. Pasta. Mutlu yıllar efendim. Bunu daha önceden fırına koymuştum.
Bir dakika. Bugün senin doğum günün mü?
Endişelenmeyin. Bunu kimse kutlamazdı. Yani şimdiye kadar. Üzgünüm robot. <gasps>
Biz de üzgünüz.
Kötü bir plan sanmıştık. Yanlış giden bir doğum günü partisi değil.
Hem de çok yanlış. Söz etine.
Olamaz. Yerde kaldık.
Düşecekmiş gibi duruyor ve durdurmanın hiçbir yolu yok.
Durdurulamayan makineler. Onları yapmakta neden bu kadar iyiyim ki?
Miau.
Hey! Kedi bıyıkları aşkına. Bağlantıyı hissediyorum. Pekala. İsim. Kedi çocuk ve Bob. Evet, Kedi Bob. Kedi çocuğun yardımcısı.
Hadi kedi çocuk, şehirde her şeyin yolunda olduğundan emin olmalıyız.
Aa, ben siz halledebilir misiniz? Kedi Bob'un güçlerini inceleyeceğim de.
Kedi Bob mu? Peki.
Güçlerin var, öyle değil mi?
Miau.
Oo, vay canına, havalanıyorum. Vay! <laughs> Bu çok havalıydı. Ha? İçeri mi gireceksin? Elbette. Kedinin yardımcısı merkezi bilmelidir. Kedi bisküvisi. Oynamak istersin belki.
Miau.
Tamam, biraz su getireyim.
Miau. Hapçı! Sanki senin güçlerin var kedi. O benim gücümdü ve tabii ki Ra'nın. Ah, tapınağım.
Kedi Bob! <laughs> Oo, parıltı yok mu? Belki kestirmelisin. Ha? <gasps> Şşş, Kedi Bob kestiriyor. İlk kedi bağlantımızı kurmak onu yordu.
Bu ezik pijaları bu tapınaktan çıkarmalıyım. Böylece sonunda hükmedebilirim. Ne kadar da basit bir makine. Çıkmaları için bir sebep verelim. Pija araçları fırlatmaya hazırlanın.
Büyük finalimiz için de... <laughs> Hiç bu kadar çok eğlenmemiştim. Ben de öyle. <laughs> Kristal parlama başladı. Bu mükemmel bir şey. Teleskobu mu alacağız? Yapmıştım. Müzenin etrafında yarışalım. Hazır ol ve başla. <laughs> Ben kazandım. Ha? Ay kızı? Ha? Ay kızı, nereye gittin? Ha? Daha çok eğlenmek istiyorum. Ay kızını istiyorum.
Amaya, bir teleskop için heyecanlanan bir tek sensin.
Ama bu dev bir teleskop. Aydaki bir ayak izini gösterecek kadar güçlü. Ha? Bunu ne yapmış olabilir?
Bilemiyorum ama her neyse gerçekten de çok acıkmış.
Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Vay canına. Peki ne işe yarıyor?
Bu küçük heykelcik sihir yapmama yardım edecek. Maymungu, maymungu, hadi bir iki sihir yapalım. Maymungu, maymungu, beni birine dönüştür bakalım. Neden saklanıyorsunuz? Bu benim. Gece ninjası. Şimdi gerçek eğlence zamanı. Siz ikiniz bunu pijamaskelilere götürün. Sonra da gidip Anyu'yu tapınaktan çıkarın. Ha ha!
Hadi ama çocuklar. Gizemli Dağı tekrar ziyaret etmek istiyorsak tüm bu kuralları ezberlememiz gerekiyor.
Şarkı söylemek yok, atlamak yok, kayalarla oynamak yok mu? Bu kural olayı da pek bir sıkıcıymış.
Evet, Anyu bu konuda çok ciddiydi.
Ha? Bakın, Anyu'dan gelmiş. Bizi yine de bir partiye davet ediyor. Gördünüz mü? Eğlenceli biriymiş.
Anyu mu? Parti mi?
İşin içinde eğer bir parti varsa ben de varım. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp parti yapmaya.
Geceye karışıp parti yapmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele. Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Başarabilirsin Newton. Pijalar öyle söyledi. Ha? Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Seni ürkütmek istemedim. Sadece uzak bir dağdan gelen ihtiyar bir ninjayım.
O acımasız gece kötülerinden biri olabileceğini sanmıştım.
Ben kesinlikle kötü biri değilim. Ama yardım istiyorum. Aa! Görüyorsun ya ben çok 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 güçsüzüm. Eski özel ninja güçlerimi kaybettim. Onları geri almanın tek yolu dağıma tırmanabilmem olacak. Ama bunu yalnız yapamam.
Dağa tırmanmak mı? Ben de tam kahraman olmanın yolunu arıyordum.
Bunun kahramanca bir eylem olacağı kesin. Lütfen zavallı yaşlı ninjaya yardım et.
Bunu pijalarla görüşmem gerekiyor.
Olmaz. Ben her saniye daha güçsüzleşiyorum. Aa!
Tabii yardım edeceğim. Kahramanlar öyle yapar. Benimle gelin ihtiyar amca.
Oo! Oo! Oo!
Baykuş rüzgarı.
Beni yakalayamazsınız pijamaskeliler.
Ha?
Ha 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 ha.
Bahse var mısın?
Beni yakalayamazsınız pijamaskeliler. Ha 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 ha.